Dağlarda kayarım hem de bir altın dağı, işte bu. XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda. Bugün zengin hesaba çok manyak bir şey denk geldi. Ve resmen XO ailesi günlük hediye vardır yani dükkanda bildiğimiz günlük hediye. Her gün verir Supercell, işte on altın verir, beş altın verir, üç güç puanı verir falan, çok dandiktir yani. Ama bugün dükkandaki o günlük hediye sayesinde yeni karakter açacağız resmen. Ve zengin hesabın zenginliğine manyak bir zenginlik katacağız.
Hih, nasıl olacakmış o? Günlük hediye asla karakter vermez.
Evet doğru Jackie. Karakter vermiyor XO ailesi ama karakter açmamızı sağlayacak hem de günlük hediyeyle. Şimdi nasıl olacağını hemen anlayacaksınız. Bakın dükkana girdim ve kaydırıyorum, geldim günlük hediyeye. Aha da görüyorsunuz beş kredi veriyor. Şimdi diyeceksiniz ki
E bu karakter değil, karakter nerede?
bu bir karakter. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Yoksa bundan sonraki ikinci günlük hediye mi karakter? Değil. Bu beş kredi XO ailesi aslında resmen karakter. Çünkü bu beş kredi aldığımızda bir destansı karakteri açacağız. Bakın şu an görüyorsunuz zengin hesaptaki savaşçı yolunda destansı karakter Pam'i açıyoruz. Tek gereken dört krediydi. Ve şu anda resmen günlük hediye sayesinde buradaki manyak destansı karakter Pam'i açacağız.
Oh harika şekerim. Beni aç da düşmanlarımı yok edeyim. Ha.
Ve üstüne bugünlük hediyeyle destansı karakteri açtıktan sonra bakın şu an Brawl Pass'te aşama kırk sekizdeyiz ve Brawl Pass'i bitirmek üzereyiz. Pam'i açtıktan sonra bakın buradaki görevlerden üçünü başarırsak eğer Brawl Pass komple bitecek. Zaten görüyorsunuz iki tanesi dört bölü beş, yani onlar çok kolay bitecek bir kere Belle oynarsak. Diğer görevde beş kere Brock oynayarak bitireceğiz ve komple Brawl Pass'te bitirmiş olacağız. Ve birkaç video sonra da zengin hesap XO ailesi bakın bu bütün Brawl Pass'i tek seferde açacağız. Hiç dokunulmamış, bakın kusursuz bir Brawl Pass görüyorsunuz. Tüm ödüller şu an burada bizi bekliyor ve Brawl Pass Plus. Yani zengin hesabın artık zenginliği haddini aşıyor.
O zaman aç bakalım şu yeni destansı karakteri.
Girdim bakalım dükkana. Geldik şimdi günlük hediyemize ve günlük hediyeden şimdi karakterimizi alıyoruz. Tıkladım. Evet, günlük hediye bir karakter veriyor bize. Bring geldi. Hop, <laughs> anda görüyorsunuz. Günlük hediyeyle karakter açan dünyada ilk kişiyiz. Şaka şaka, belki ilk değildir ama ama yani gerçekten günlük hediyeyle karakter açtık.
Belki de ilktir, bilmiyorum.
Hemen destansı. Bence bu çok ufak bir şans ve başardık bunu.
Harika şekerim. Benimle de oynarsın değil mi?
Yani Pemciğim şu an görev yapacağız ama senin görevin varsa yaparız onu da.
Mükemmel.
Haydi diyorum bakalım şimdi ve yeni gizemli savaşçı açıyoruz zengin hesaba. Mortis mi, Jean mi, Max mi? Of ya, XO ailesi şu an bu bir düşündürdü.
Ringer of Doom, beni seç beni. Bu malları ne yapacaksın? Beni seç beni. Buradaki en hızlı benim biliyorsun. Ne diyorsun lan, en hızlı benim. Küreğimle ileri atlıyorum. Ben de hızlı koşuyorum ama.
Kimi seçsek XO ailesi ya? Şimdi şu var, fakir hesabın Mortis'i var yani, o yüzden bence Max seçelim.
İşte bu he, mal Mortis gördün mü? Beni seçmeliydin keriz.
Seçtim bakalım Max Reis'i. Of geldi be. Daha doğrusu gelmedi ama gelecek. bin dokuz yüz kredi istiyor ama neyse ki Brawl Pass'i açtığımızda bence Max'i de açmış oluruz. Haydi diyorum bakalım. Ve diğer günlük hediyemizde on beş altın geldi. Görüyorsunuz yani günlük hediyeler böyle işte. Çok azlar. Umarım Supercell bu videoyu izler ve artık şu günlük hediyeler böyle yüz yapar falan mesela. yüz altın güzel olur veya iki yüz altın, yüz güç puanı, bu tarz şeyler güzel olabilir. Çünkü on çok az. yirmi beş savaşçısı oldu şu anda bakın zengin hesabın. Ve bütün bu savaşları sadece bin iki yüz kupada başardı. Ve bakın şu an kupa yolunda da bir sürü ödülü var. Onları da toplayalım bakalım.
Oha lan, bin iki yüz kupada yirmi beş karakter mi? Gerçekten fazla zenginmişiz. Düşündüğümden bile zenginiz.
Bu nasıl bir zenginlik ya? Bu hesap çok zengin. Tıkladım bakalım şimdi kupa yoluna. Geldik. Bakın burada bir sürü ödülümüz var. Bu onların hepsini şimdi toplayacağız. İlk kutumuz gelsin bakalım. Ender. <gasps> Gizemli oldu. Esas olur mu? Olur mu? Olur mu? Gizemliden efsaneviye be. Oha efsanesi ne oluyor şu an? Ne kadar manyak bir şey oldu lan bu. Resmen Ender kutu efsanevi oldu. Bu zengin hesap çok şanslı ya.
Ha ha ha.
Bay Kutu Reis.
Nasıl anladın lan ben olduğumu?
Niye anlamayayım ya? Elmas kunduraların gözümü ağrıyor çünkü. Çek şunlara çok ışık geliyor.
Ha tamam, bir saniye dur. Kunduraların ışığını kısayım. Hop tamam.
Ah. Ha, ha, tamam tamam, oh güzel oldu. Şimdi efsanevi kutu olduğuna göre Bay Kutu Reis bir karakter verirsin artık.
Ya ben sana çok büyük bir güzellik yapacağım. Sen rahat ol.
O zaman tıklıyorum.
Tıkla bakayım.
Tıkladım, ne veriyor? Daryl'a yıldız gücü. Yani iyi. En azından altın falan gelmedi. Ama bence niye karakter gelmedi? Çünkü az önce daha Pem'i açtık yani. Pem'i açmadan önce bence onu açsaydık karakter gelme ihtimali daha çok artardı diye düşünüyorum. Bu da güzel. Ne diyor bakalım? Daryl süper gücünü kullandığında doldurması beş saniyede iki katına çıkar. Oy fena. Hadi bakayım, aldık. Resmen efsanevi kutu açtık ya. Hem de kupa yolundan. Şimdi iki yüz kredi alıyoruz buradan beleş. Oh güzel. Max'i vallahi arttırdık ha. Bütün kredilerini. iki yüz altın. Mesela bak bu çok kötü. iki yüz altın çok az Supercell ya. iki yüz kredi veriyorsun. Altını niye iki yüz veriyorsun? Altını şöyle iki bin ver. Bir tane daha kutu geldi bakayım. Açıyorum. Ender Süper Ender. Ne oluyor lan bu kutu kutuları hep böyle iyi mi geliyor acaba? Çok acayip ha. iki yüz üç puan daha aldık. Hiç Ender denk gelmedi şu an. Bakalım bu Ender olarak kalacak mı? Tıklıyorum. Ender Ender. Evet, Ender olarak kaldı ilk defa. Tamam. O kadar olur yani. O kadar olur. Efsanevi oldu sonuçta yani bir tanesi. Ve şimdi aşamalı oyun modunu da aldık. Vallahi artık zengin hesabı bak ne isterse aşamalısı oldu. Zaten bu kadar zengin hesapta aşamalı olmaması ayıptı yani.
Doğru. <laughs>
Şöyle tıklayayım bakayım. Oy güzel, aşamalı geldi. Son kalan ödüllerimizi topluyorum bakalım. Bir tane kutu var burada. Açıyoruz. Bu da Ender oldu. Tamam, sıkıntı yok. Zaten efsanevi geldi yani. O yüzden Kupa yolu reis görevini yaptı şu an. iki yüz altın daha aldık, mükemmel. Kupa yolundaki her şeyi topladık. Üstüne günlük hediye sayesinde karakter açtık. Ve şimdi tüm Brawl Pass'i bitireceğiz. Hadi bakalım. O zaman ben şimdi Brock seçiyorum. Ve şu Brock'un görevini yapalım. Aha da geldi.
Geldim dostum. Kimi patlatayım?
Beni patlat.
Al o zaman.
Lan şaka yap.
Şaka mıydı dostum, pardon.
Hı, hı. Ne yapıyorsun Brock ya? Oğlum lafın gelişi söylemiştim. Gerçekten patlattı manyak.
Hangi moda girelim dostum?
Bence şöyle bir düello girelim XO ailesi ya. Valla düello çok eğlenceli ha. Ben bayılıyorum düello moduna.
Ben de bayılıyorum dostum.
Bir de ikinci karakter olarak Pam seçeyim bakalım şöyle. Seviyesini de azıcık arttırayım, çok değil. Ve girdik bakalım şimdi. Eğer Brock'la geberirsek bile en azından Pam'le oynayabileceğiz çünkü sonuçta yeni karakterimiz. Iy, rakibe bak XO ailesi. Poco var, mister P falan var. Bence çok kötü yani şu an karakterleri. Rahat yeneriz bunu.
Çok kolay olacak dostum.
Şöyle vurayım bakayım, kesin buradadır. Aha değil, çakala bak, taktik yapmış ha. Geber lan. Öldü mü? Bence ölecek ya, dur bakayım. Ama kaçma bak Poco Reis, kaçıyorsun. Ayıp oluyor.
Geberdin mi? Lan kaçıyor.
Gel buraya dostum.
O dostumuz değil ya, o düşman. Of, geberttik ha, mükemmel. Bence hepsini Brock'la öldürürüz şu an.
mister P güçlü diyorlar ama dostum, emin misin?
Eminim Brock Reis sen başlıyor. Sıktık mı geberir o şimdi. Hop, tek bir süper özellikle öldüremedik. Ama şimdi öldü, mükemmel. Eğer Brock'un süper özelliği tutarsa manyak vuruyor yani. O yüzden bayılıyorum yani Brock'un süper özelliğine. Çok iyi vuruyor. Oo, Bull Reis sinirli. Bye bye Bull Reis. Oo. İşte bakın bundan bahsediyorum. O füze yağmuru paramparça ediyor yani. Ve Brock görevimizin ilkini başardık. Şimdi sonra soygun modu girelim bakalım. Şimdi soyguna Brock çok iyi oluyor çünkü
Kasaları patlatıyorum o yüzden mi?
hayır lan, füze atıyoruz sonra yerde alev bırakıyor. Alev hala kasaya vurmaya devam ediyor. O yüzden manyak oluyor.
Evet o da var, doğru dostum.
O zaman girdik bakalım. Resmen şu an tüm Brawl Pass'i bitireceğiz ya. Acayip heyecanlıyım çünkü açtığımızda içinden kim bilir neler gelecek.
Bir Brock kostümü gelir mi dostum?
Gelmez dostum, üzgünüm.
Ayıp oluyor dostum.
Ayıp oluyor diyor ya. Neyse ben şu karşı kasaya gidiyorum XO ailesi. Vuracağım direktman. Şöyle vuruyorum bakın. Of of of. Üçlü alev. Çok iyi hasar veriyor. Az daha vurayım. Güzel. Dur dur Bull Reis. Ayıp oluyor bak. Ben şu an direkt kasayı kıracağım ya. Oy. Oy. Ve şimdi bomba yağmuru. Oy. Bak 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 kasaya ne güzel vurduk ya. Şu an çok kolay yendik bence. Şöyle son bir vuruş. Evet bitti oyun, mükemmel. Yıldız oyuncuyuz. Sıfır kişi öldürerek kasaya o kadar fazla vurmuşuz yani. Ve görevin ikincisi bitti. Ve XO ailesi, size şimdi mükemmel bir şey söyleyeceğim. Biliyorsunuz ben daha öncesinde bir şey sormuştum. Dükkanda şöyle bir tane elmas ve altın zinciri teklifi var demiştim. Ve bu teklif gelmiş geçmiş en pahalı tekliflerden birisi yani. Belki de en pahalısıdır bilmiyorum. Ama bakın kırk lira, seksen lira, yüz altmış lira, üç yüz yirmi lira, altı yüz seksen lira, en sonunda bin iki yüz lira veriyoruz ama karşılığında on beş bin altın, binlerce elmaslar, on binlerce altınlar, acayip şeyler veriyor. Bunu alayım mı diye size sorduğumda hepiniz al demişsiniz, çok istemişsiniz. O videoya manyak gibi like atmışsınız, abone olmuşsunuz, yandaki zil tuşunu açmışsınız. Ben de sizin bu isteğinizi görünce tabii ki bu teklifi almaya karar verdim. Ve bakın yarınki videoda bu teklifteki bütün ödülleri alacağız. iki bin liradan fazla para gidecek ama gerçekten de gelmiş geçmiş en mükemmel ve manyak tekliflerden birisini almış olacağız. Ve zengin hesap aşırı zengin olacak. O videoyu kaçırmamak için şimdi alttan abone olup yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Çünkü çok çılgın bir video olacak. iki bin liralık teklif diyorum.
Manyak bir şey dostum.
Değil mi Brock Reis çok fena. Artık bankadan falan kredi çekip bir şekilde halledeceğiz. Ne yapalım?
Sıkıntı yok dostum dersin. Aa, ben ne diyorum dostum?
Sen ödesen ne olacak sanki? Oğlum sen de sonuçta zengin hesabın bir karakterisin yani. Bana giren hepimize girecek.
Haşırtı Black Hole.
Ee, şey benim bir işim çıktı da ben gideyim.
Dur dur yok yok. Şu görevi bitirelim sonra git, tamam.
Ee, tamam dostum.
O zaman bu sefer knockout modu girelim bakalım. Ve şu Brock görevimizi bitirelim. Sonra bir kere Belle aldık mı zaten anda bin puan gelecek. Tüm Brawl Pass biter. Aha karşıda şu an Brock geldi.
Olamaz, ne haber dostum? İyiyim dostum. Ben de iyiyim dostum, geber. Dostum geberdi.
Bu nedir ya? İki tane Brock. Dostum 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 konuşuyorlar. Of, mükemmel şekilde yendik. Ve şimdi bu turda yendik mi bitiyor. Bir süper özelliğim var. Direktman o tiki gebertebiliriz. Aslında dur bakayım, tik dibime geldi lan, ne kadar mal tikmiş bu.
Çok mal dostum.
Gerçekten çok malmış. Aha diğer dostumuz öldü.
Neden dostum?
Yıldız oyuncuyuz ve görev üçüncüsü bitti. Şimdi savaş topu girelim bakalım. Dördüncü de bitirelim. Artık son bir oyun kalmış olacak.
Iy, karşıya bak.
Bizim şu an takım çok daha iyi.
Ne kadar kötü karakterleri var onların ya. Değil mi dostum? Evet dostum gerçekten ya. Adamlar resmen Barley almış, Carl almış, Penny almış ya. Hem de savaş topuna. Onlara şöyle bir füze yağdırayım da akılları başlarına gelsin. Oo, oy yok ettik ama geberdim olsun. Sonuçta büyük savaş kazanmak için değerdi yani. Attık mı golü? Aha da attık. Ve oyunu bizim süper özelliğimiz bitirdi şu an. Tabii ki yıldız oyuncuyuz. Ve görevin dördüncüsü bitti. Son bir oyun kaldı. Bu sefer de bir boya savaşı girelim bakalım. Aha da girdik. Bunu yendiğimizde komple bitiyor. Aha karşıda kostümlü Brock var lan.
Bizden daha havalı bir dostum mu o? Evet dostum.
Aga be tam derken geberdi ha. Ama biz de geberdik.
Benden daha havalı bir Brock olamaz dostum.
Ama onun kostümü var, ne yapalım?
O zaman o dostumu geberteceğim. Geber dostum.
Attım süper özelliği. Oo tam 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 lan ya. Tiki öldüm yine ya. Neyse ama olsun, şu an bence yendik. Takım birazcık mal gibi oynuyor. Ama olsun, hadi bakayım takım.
Topu burada gezdirme mal bu.
Mal dostum hadi ileri.
Neyse aslında eğer onları öldürebilirsek her tarafı boyamış olabiliriz. Şöyle vurayım bakayım. Öldü mü? Lan şu bro öldüreyim hadi.
Geber dostum.
Oy karşı bro geberterek bitirdik oyunu ve görev komple bitti. beş yüz X P gelecek. Aha da bakın şimdi geliyor ve hop. Ve şimdi artık Belle'yi seçiyorum. Belle ile bir kere yendik mi Brawl Pass bitiyor.
Güzel. Brawl Pass'imiz değil mi?
Ne Brawl Pass'imiz ya? Benim Brawl Pass'im o.
Ama o zengin hesabın Brawl Pass'i.
Doğru tamam, o zaman Brawl Pass'imiz.
Brawl Pass'imiz.
Knockout'ta beşe beşe girelim bakalım nasıl olacak acaba. Anında girdik. Belle ile bence baya manyak olacak. Çünkü herkese bu elektrik sektirerek kazanabiliriz. Oha haritaya bak. Bu ne lan? Baya manyak haritaymış.
Gerçekten ne güzel lan. Şöyle bayılırım.
Aha güzel. İlk olarak Spike'ı geberttik şu an. Şöyle biraz daha vurayım. Güzel. Elektrik onlara sekiyor şu an. Vurmayın vurmayın. Dur. XO Ailesi şu an dikkat olmamız lazım çünkü her birini öldürdüğümüzde diğerleri daha çok güçleniyor. Bu beşe beş knockout'un böyle bir olayı var yani. O çok manyak bir şey. Dur. Dur. Lan öldüm. Şu an son teke tek Colt'la Mortis kaldı. Bakalım kim yenecek. Bence yani Mortis'in yenmesi lazım. Umarım mallık yapmaz. Hadi Mortis atla.
Ben garaftum.
Helal olsun lan. Vallahi mükemmeldi. Şu an bu oyunu yendik mi artık Brawl Pass bitiyor komple. Son tur. Şöyle vurayım. Oh. Oh harika harika. Dur dur Spike Reis bak. Spike Reis sakin ol Spike Reis. Oh. Şöyle vurdum mu dur dur dur. Ben öldüreyim onu ya. Çaldılar bak.
Ayıp oluyor.
Vallahi ayıp.
Son kişilerde bakalım o Emz şu an Emz çok güçlüdür ha. Çünkü tüm arkadaşlar öldü, bakın canı on altı bin. Bana vurmasın vallahi tek yeriz ha. Oy, ama Emz'i biz öldürdük son vuruşta ve iki görevde bitirdik. Komple artık Brawl Pass bitti. Gelsin bakalım bin X P geliyor, bakın geliyor. Bring ve Brawl Pass bitti. Aha da gördüğünüz gibi tam yüz iki ödül var şu anda açılmayı bekleyen. Onu da sonraki videolarda açacağız. Kim bilir neler çıkartacağız.
Gerçekten zengin hesap ne oluyor böyle?
Vallahi XO Ailesi vallahi ana hesabıma yetişecek ha. XO Alperen'e geçecek bu gidişle. Gördüğünüz gibi şu an komple tüm Brawl Pass bitti. Ve zengin hesap fakir hesabı farkı iyice açtı. Fakir hesabın şansı var mı artık? Vallahi bilemiyorum. Ama var diyorsanız teorinizi yoruma yazın. Ben çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ben Instagram TikTok'a girip xo alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.